Teşkilatlarımızla gayret gösterdik. Bugün gençlerle buluşma bayramımızı kutluyoruz. Gençlerimizle kucaklaşacağız. Gençlerimizle olan bütünleşme, kucaklaşma coşkumuz önümüzdeki günlerde de kadim şehrimiz Afyonkarahisar'ımızın her yerinde devam edecektir. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gençlerimizi iyi ve cesurlar ailesine katan, bu konuda girişimleriyle önder olan Metin Atay ve Avukat Hakan Şeref Olgun Beyefendi'ye, gençlerimizi kucaklayan Cesur İl Başkanımıza teşkilatlarımız adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah az kaldı diyorum, gençlerimizi sevgiyle kucaklıyorum. Saygılarımla.
Gençler olarak geleceğimize umutla bakamadığımız bugünlerden geçiyoruz. Ancak ben bu yollarda gençlerle yürürüm, gençler bizim her şeyimizdir diyen Genel Başkanımız, annemiz Meral Akşener'e selam olsun, selam olsun, ellerinden öpüyorum. Bizleri bu heyecanlı gençlik buluşmasında üstün bir gayret gösteren il ve ilçe başkanıma, özellikle genç dostu avukat Hakan Şeref Olgun abimin gençlerimize, teşkilatı yöneticilerine teşekkür ederim ve diyorum ki az kaldı, az kaldı, geliyoruz Allah'ın izniyle.
Kurulduğumuz günden bu tarafa Afyonkarahisar'da partimizi vatandaşlarımıza, gençlerimize bir bir anlatarak bu kutlu iktidar yolunda kervanımızı genişleterek ve hizmet yolunda Türk milletinin umudu olan genel başkanımızı, kadınlarsız ve gençlersiz yürümem diyen genel başkanımızı yalnız bırakmamak adına gece gündüz çalışıyoruz. Dolayısıyla otuz günde aramıza yeni katılan yüz ellinin üzerinde Afyon'un genelinde hiçbirisi öğrenci olmayan, Afyon'un her mahallesinde, her sokağında, esnaf dükkanında, kasap dükkanında, sanayide, dolmuşta, taksi durağında ekmeğini, rızkını helal olarak kazanmak için çalışan kardeşlerimiz bugün iktidara giden İYİ Parti'nin yanında olmak için biz de varız dediler. Biz de hoş geldiniz dedik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güç verdiniz. Güç, gücümüze güç kattınız.
Selim Oyun.
Abuzer Topaloğlu, Sezer Öncel, Yusuf Tilegi.
Genel Başkanımızın liderliğinde bütün teşkilatlarımız gençlerimize sahip çıkacağız, çıkmalıyız. Bu işin başka yolu yoktur.